Son otuz ikiden herkese merhaba. Muhtarlar Konuşuyor programı başlıyor. Dere Mahallesi Muhtarı Şakir Taşçeken'e konuk olduk. Hazırsak başlayalım. Evet Şakir Bey, öncelikle bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bize Dere Mahallesi'nden biraz bahseder misiniz?
Dere Mahallesi Isparta'nın en köklü ve en eski mahallelerinden bir tanesidir. Yaklaşık bin üç yüz veya bin dört yüz kişiye mevcuttur. Bu Dere Mahallesi'nde en eskilerden bir hediye un fabrikamız vardı, değirmen olaraktı. Şimdi fabrikaya dönüştü. Yaklaşık yüz elli iki yüz kişi çalışanı vardır. Bunların yüzde yetmişi veya yüzde sekseni Dere Mahallesi'ndendir. Emeklisi de Dere Mahallesi'nden yüzde yetmişi, yüzde seksenidir. Dere Mahallesi'nde yeniliklerden on yıldır bir şey yapılmıyordu. Şükrü Başdeğirmen, Isparta Belediyesi Başkanı Şükrü Başdeğirmen seçimlerden önce bir söz vermişti. Bezirgan Şelalesi, Andın Kenti yapacağız diye. Seçimler bitti. Şükrü Başdeğirmen belediye başkanı oldu ve sözlerinden bir tanesini tuttu. Çalışmalarımız başlamış bulunmaktadır. Devlet su işlerimize belediyemiz sayesinde köprü yapılacak. Köprüye de çalışmalarımız başladı. Bayramdan sonra bitir, bitirecek deniliyor. Bugün görüşme yapıldı devlet su işleriyle.
Mahallenizde okul, sağlık ocağı gibi kamusal hizmetlerin altyapısı yeterli mi?
Bence yeterli. Sağlık ocağı zaten iki mahalle ortak kullanıyoruz. Yenice Mahallesi'nde var. Onu da iki mahalle ortak kullanıyoruz.
otuz bir Mart iki bin on dokuzda Isparta'da başlayan yeni dönem mahalleniz için bir farklılık oluşturdu mu ve Şükrü Başdeğirmen Başkanımızın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Şükrü Başdeğirmen'in, Şükrü Başdeğirmen Belediye Başkanımızın çalışmalarını iyi buluyorum. Yani şöyle, bizim burada girilmeyen sokaklarımızda doğalgaz yoktu. Şükrü Başdeğirmen Belediye Başkanımız sayesinde girilmeyen yerlere doğalgazımız girdi.
Ve üst asfalt çalışmaları da bitti. Bazı yerlerinde asfalt çalışmalarımız var. Onunla da belediye ile görüştük. Bir ay içinde onları da tamamlayacağız sözünü aldık. Çalışmalarını çok güzel buluyorum.
Evet, Dere Mahallesi Muhtarı olarak mahallenizdeki hedefleriniz nelerdir?
Ben muhtar olarak ilk önce gelenlerden bir tanesi doğalgazımızdı Dere Mahallesi'nin. Doğalgaz çalışmalarını bitirdik. Girilmeyen sokaklara doğalgazı verdik. Ondan sonra Dere Mahallesi'nin Bezirgan Şelalesi dediğimiz, Anlıkent dediğimiz oralara bakım olacaktı. Oralara da çalışmalarımız başladı. Köprüyü değiştirecektik. Köprünün de çalışmaları başladı. İşte bayramdan sonra bitireceğiz. Dere Mahallesi için mezarlıklarımız vardı. Mezarlıklarımıza çeki düzenimizi verdik. Çalışmaya baş, Dere Mahallesi için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
Evet, bir beyanatınızı okuduk. Dereyi unutanlar unutsun diye. Sizce dere unutuldu mu?
Bence Dere Mahallesi on yılı unutulmuştu. Şu son çalışmalardan dolayı unutulan Dere Mahallesi hatırlandı. Böyle bir demeç vermiştim.
Evet Şakir Bey, öncelikle bugün bize vakit ayırdığınız için ve sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka söylemek istediğim bir şey yok. Öncelikle bu imkanı bize sağladığınız için size çok teşekkür ederim. Son otuz iki ve personeline teşekkür ederiz.
Teşekkürler.